Merhabalar, bugün hile bildirme pluginini inceleyeceğiz. Bu plugin sayesinde oyundaki hileleri adminlere şikayet edebiliyorsunuz. Ee, bu şekilde bir işe yarıyor. Yani çok önemli bir plugin. Ee, bir sunucunuz varsa zaten mutlaka bu plugin'i kullanıyorsunuzdur. Şimdi komutumuza geçelim. Ee, bir sürü komut var aslında. Öyle gözüküyor ama bunların hepsi e, bunların uzatılmışı veya kısaltılmış arkadaşlar. Yani burada üç tane komutumuz var. Ee, şimdi hemen slash report komutuyla başlayalım. İşte buradan e, kimi reportlayacaksanız buraya mesela hangi hileyi kullanıyor onu yazacaksınız. Mesela uçma hilesi ve aimbot diyelim. E, buraya da kimi reportlayacaksanız buraya zaten otomatikmen geliyor, bunu seçiyorsunuz. Ha şimdi bir de arkadaşlar buraya da mesela açıklama yazıyorsunuz. Mesela bu nedir? Ee, mesela hileyi çektiniz, kameraya kaydettiniz. Mesela YouTube linkini buraya atabilirsiniz. Yani bunu yaparsanız zaten kesinlikle reportlarlar. Ee, bu şekilde. Ee, buraya da Discord tagını falan da atabiliyor musunuz öyle. Ben tabi salladım bunları. Bu ne, bunu bilmiyorum açıkçası ben. Neyse, bu deaktif kalsın. Gönderelim. Ee, gördüğünüz gibi gönderilmiş. Şimdi admin girişi olarak da şu şekilde slash report admin. Ben kısaltılmışını yazdım tabi. Ee, buradan report listesini açabiliyoruz. Ve gördüğünüz gibi burada new, fly ve aimbot diyor. Buraya gelmiş yani. Ee, oyuncunun ismi işte açıklaması falan da burada yazıyor. Ban e, bu sonra gelecekmiş arkadaşlar. Ee, yani birkaç güncellemeden sonra bu da mutlaka gelir. Ee, sonra işte çıkabiliyorsunuz buradan, bir de delete report diyorsunuz. Report'u da silebiliyorsunuz. Şimdi gelelim diğer seçeneklere. Ee, buradan tekrar report admin girişine gelelim. Ee, buradan bir de recycle bin varmış. Bu da tüm e, verileri siliyormuş yani en üst kısımdaki. Bir de burada fly aimbot, bunu da silebiliyormuşuz. Ee, bu da geri dönüşündeki silinmiş dosyalar. Ee, bu da bu şekilde işe yarıyor. Bir de son olarak son komutumuz report listesi. Burada da işte report edilmiş kişilerin listesi var burada. Ee, bu da bu şekilde bir işe yarıyor. Komutumuz bunlar, yani bu şekilde komutlarımız. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ayrıca açıklamadaki linkten de plugin'i indirebilirsiniz.